Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir altın bir yapmış abim farkında değil. <laughs> Hadi bakalım. Tamam, bizde iki yakın karakteri var da onlarda da iki yakın karakteri var. Leon Edgar, bir Mortis. Gale'ın Frank'i alması lazım. Ve internet gitti. Ve nasıl o kadar hızlı hasar verdi? Ya bir dakika. Benim canım çok fazla, nasıl bu kadar söylüyorum? İnternet mi kötü? Hop Frank yiyeceğimi mi sandın onu? Ya bir de neden sıkmadı daha yeni? İnternet çok kötü. Yes, Edgar'ın hiper şarjı boşa gitti. Yes, Frank'in hiper şarjı da boşa gitti. Ama benim hiper şarjım boşa gitmedi. Hop. Çok avantajlılardı. Şimdi biz çok avantajlıyız. Hop. Aha. Hop. Aha. Ben Frank'e atmak istemiştim ama Edgar'a gelmiş. Hop. Bir de bir. Bu arada biletlerle kastımı söylemeyi unuttum. Hangi özellikmiş? Abimde sona kalan. Hı. Ya şu şeytan ateşini al. Abim diğerinin daha iyi olduğunu düşünüyor da. Benim için en kötüsü o hatta. Yani en kötüsü o olmayabilir de şu. Çalıdayken hızlanma en kötüsü bence de. O da bayağı kötü.
Bunun tek sıkıntısı çalıya girdiğini belirtiyor. Başka hiçbir sıkıntısı yok. Bu intikamcı özellik. Adam seni öldürüyor, ateşe kendisi ölüyor sonra. Hop. Mike onu fark etmediğim sanıyor. Bir de Bibi hızlı ya. Hızlıca şey yapabiliyor. Şu ateşten. Hop. Hayır. Helal. Speak. Spike. Hop. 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 Aa, ben nasıl öldürmedim ya? Ultim can. Helal Stu. Hop helal. Hop. Hop. Hayır. Şöyle. Hop. Aha, hiper şarjda basmıştım tam. Thor gibi çok iyi kostüm ya. Bir dakika, abim de 7000 yapmışlar. Daha büyük sıkıntı var abi. Benimkini de 4000 yapmışlardı. Bu video inşallah uzun olmaz. İki maça girdim. 5 dakika oldu. 25 dakika olmaz inşallah. Hadi. Aha. Jesse'yi de öldürebilmiş mi? Bizim Piper öldürdü onu da. Aha. Ya diğer ruhlar gitmiş mi ya? Hop. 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 Ya. Helal. Aa. Benim ultim. Hop. <laughs> Jesse de tam ölecekti. Bu maç bir dakikacık sürdü. İyi.
İnşallah bir 10'da 10 gelir. Kendim de zaten 10'da 10 yapmama gerek yoktu. Hadi bakalım. Her yeri alev yapacağım. Tık tık. Şöyle sağ sol sağ sol yapacağım. Daha çok yeri alev yaparım. Tık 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 tık. Hop. Hop. Pat. Hop. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Aha. Ya Jessie'nin taretini kırmak için oraya alev yapacaktım. Hop. Hop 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 hop. Tık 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 tık. Hop. Tık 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 tık. Hop. Hop. Ya rakip kazandı. Bizim Surge'ü öldürecekler kesin ya da Gray. Aha. Hop. Hayır. Ya aldırtmayın şunu. Surge aldırtma. Helal. Hop. Hop. Tamam. Gitti o. Yes. Hayır. Hayır. Ya Gray. Gray yüzünden olmadı ya. Ama Gray yüzünden kaybettik denemez. Yani benim ölümü alacaklardı. Gray'in şeyinden <coughs> ışınlandı Surge. Sonra son anda kurtardı yani. Hadi bakalım. Ben varken olmuyor değil mi Edgar?
Edgar çok fena rahatlıkla öldürebilirim derken ama Colt'la bir olursanız olamaz her şey. Hop. Ya Colt böyle kaçarsın adamdan. Hop. Tık. Hop. Şu uzaklaş. Hayır. Hayır. Hayır bro. Hop. Hayır. Hayır. Hiper şarjlar yağıyor. Bu ne? Bir ben hiper şarj basmadım ya. Aha. Hayır. Aldırtmayın. Helal. Yes. Hop. Hiper şarj basacaktım da basamadım. Ya hadi. Heh. 5'te 4 iyi. Hadi bakalım. Şimdi takımı. Tamam, Edgar bende. Amber'ı bizim Mike alır bence. Leon da bizim Maisie alır. Ama en sıkıntısı Leon. Maisie diyorum ya. Maisie bizim takımda. Hop hop. Yani Maisie de olabilirdi. Şu anlamda demedim. Yani bizim takımda öyle kötü bir karakterin olması sıkıntı anlamında demedim. Rakipteki bizi en kolay öldürecek kişi. Hayır. No.
Shadow isimli Edgar'ın ismi Shadow ya. Aklıma bir şey getiriyor. Black Ops, Call of Duty Black Ops 3'te Shadow Evil diye bir harita vardı. Aklıma onu getirdi. Brawl Stars oynarken ne alakaysa? Hayır. Black Ops 3'ün bir de zombi esinde var. O. Hatta tüm haritaları indiren bir paket var. Onu indirmeyince de tek Shadow of Evil var sadece. Yani tek bir tane harita oluyor. Bir tane hepsini indirmez. Hayır. İyi. Hop. Hayır. Hiper şarjım boşa gitti. Sadece hızlanmaya falan yaradı yani. Hop. Hayır. Yes. Hayır dedim. Bizim 5 olduğumuzun farkında değil. Hadi bakalım. Ya. Bundan güzel bir şey gel. Bundan da çöp. Hapşurdum arkadaşlar daha yeni. Herhalde videoda ilk kez hapşurmuşumdur. Hadi bakalım Mike. Mike'la Tick için çok büyük bir sıkıntı yarattım. Orada. Hop. Gale'ın o zıplatması çok işime yaradı. Gale'ın zıplatması bana işe yaradı. Garip. Hadi bakalım. Ya canı 20 Mike'ın. Alırsın. Heh. Search neden duvardan sektirip Mike'a vurmadın ki? Piper. Ya Piper'ı kurtaracakken ben de ölüyorum az daha. Ben ultimle zaten Tick'i alırım. Tick canı az ya. Ultimle alırım. <laughs> Tick'in kafası anında gitti. Daha görünmedi bile.
Neredeyse Tick'in kafası görünmeden hop. Geri Tick'e gitti. Ultimi doldurtmamanız lazım. Doldurursam ne olacağını biliyorsunuz zaten. Hayır, hayır. Hadi bakalım. İşte bu olur. Öldürürüm birinizi. Hop. Hop. Hadi bakalım. Ben de Tick'i kovalıyordum. Bayağı iyi 6 kazanç. 8 kazanç yaparsam zaten birinciliğe oturuyorum direkt. Hadi bakalım. Hadi hem şeytan takımı hem şeytanımız var takım arkadaş olarak. Aha bizim Leon da bir de 3 tane çıkartacak şeyden iyi. Leon'un birilerini öldürmesi lazım. Hop. Frank ultini öyle atmayacaksın direkt. Ultim mi? Ay. Benim öyle yapacağımı düşünmeden direkt attı. Ultisi boşa gitti. Ama ben de Stu'nun böyle yapacağını düşünmeden direkt aldım. Ya Leon birini öldür de şeytan takımı arkadaşımız olsun. Yani şeytanımız olsun. Hop. Bizim Rico aldı. Hop. At Frank. Hop. Kaçarım. Hop. Hayır. Bundan kaçamam ama. Hayır. İnşallah şimdiki maçı kazanırım. Bir dakika, Otis mi alsam ki? Otis alayım bir. Son maç oluyor. Otis, Otis, Otis. <laughs> Sadece yıldız gücü ve aksesuar. Ve 11 level. Ay Stu diyorum ya, ne alakası? Otis'in hiper şarjı iyi bence ya. Adam donuyor zaten.
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Otis hiper şarjlı ulti atabilir mi uyuyan yıldızı basıp? Yani hiper şarj ultisi geriye atar mı? Dıt. Garip olur. Hop. Angelo'nun leveli bayağı az. Aha, öldürdüm. Baz öldürdüm. Hop. Hadi bakalım. Helal. Rico. Hop. Hadi bakalım. Ya ben de onu susturacaktım ya. Hop. Yes. 20 star kazanıyoruz şu anda. What? Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.